İkinci tabağı aç görelim. Aç görelim. Ebru'lara.
Afiyet olsun kaynım bey.
Eline sağlık. Ne yaptınız? Kaşar unuttunuz mu ya?
Kaşarı unutmadık. Gayet kaşar var. Orada kalın hamur diyorsun. Üç veriyorsun. Kaşar da var. Bence sen kaşarın tadını nasıl alamıyorsun anlamıyorum.
Tadı da yoktu zaten. Bunda daha
İki veriyorsun. Gerçekten başka bir şey demiyorum sana.
daha bol geliyordu böyle kaşarın lezzeti falan.
Ya gerçekten sen bana zaten ne zaman yüksek verdin ki zaten?
İçinin lezzeti yoktu.
Hep düşük veriyorsun.
Ben hep ben tarif edeyim sana hep lütfen yani bundan sonra.
Ya Allah aşkına. Sen tarif etmenle olmuyor. Benim de elimde lezzet olmasa ona geçmez. Sırf tarifli, tarifli olmuyor işler. Gerçekten çok yoruyorsun artık beni. Çok üzüyorsun.
Asıl sen beni çok yordun. Ben tarif ederken sana orada dil töküyorum ve görüyoruz sonuçları.
Tamam. Hı hı, öyledir.
Mehmet oğlum, Ziya'dan duydum da bir de senden duymak istiyorum. Ziya'dan duydum duyacağımı da.
Ne duydun?
Hiç hoşnut şeyler duymadım ama neyse bir de sana sorayım. Ee, sen İstanbul'da mı yaşayacaksın, Konya'da mı yaşayacaksın? Yani hani pazar günü dünür gideceğiz ya, baştan her şeyi konuşalım. Ziya bize söylemediği her şeyi baştan bununla konuşmuş aslında. Bizim hiçbir şeyden haberimiz yok. Senin var mıydı annem kardeşinin konuşmalarından? Altı ay Konya'da yaşayacaklarmış. Geri kalan süreyi İstanbul'da yaşayacaklarmış. Ama Ebru'ya göre altı ayda Konya'da yaşama taraftarı değil, İstanbul'da anne babasıyla annesiyle birlikte dubleks evde yaşayacaklarmış. Biz konuştuk mu baştan bunlara böyle bir şey? Konuşmadık. Şimdi senden de aynısını duymak istiyorum. Ne söyleyeceksen baştan söze gitmeden bir konuşalım bunları. Herkes ne olduğunu bir, bir anlasın, bilsin yani.
Ben Ziya gibi yapmam anne. Hı hı. Ben Konya'dan ayrılmam, evet.
Git. Orada senin kurulu düzenin var. Buna tamam. Burada anlaştık. Yalnız sen kredi kartını niye buna veriyorsun? Niye gidip bankaya numaralarınızı değiştiriyorsunuz da bu ekstresini, her şeyini, girdisini, çıktısını bu görüyor oğlum. Kendi başına, kendi kafasına göre alışverişler yapıyor. yirmi bin liralık alışveriş gördüm, market alışverişi ve bana Cansu dedi ki Mehmet kendi yaptı geldi o alışverişi dedi. Oğlum daha yirmi bin liralık, ben yirmi altı yıllık evliyim, siz kaç yaşındasınız geldiniz? Hiç gördünüz mü bizim evimize aylık yirmi bin liralık alışveriş yapıldığını? Bu ne müsriflik? Artı sen niye ona yapıyorsun kendi evimiz varken?
Ah.
Olsun anne, harcamalarına karışmıyorum ama ben Konya'da yaşarım yani. Ziya gibi asla yapmam.
Nasıl karışmıyorsun oğlum? Nasıl karışılmaz?
Olsun harcasın.
Arada bir şey yok yavrum, bunu nasıl senin kafan almıyor ya? Ya nasıl almıyor?
Olsun harcasın anne.
Yarın oldu bir şey oldu. Yani nasıl karışılmaz? Ne demek kartı ona vermek ya? Kartların borçlarını kim ödüyor?
Ben ödüyorum anne.
Nasıl sen ödüyorsun ya? Benden aldığınız paralar nereye gidiyor oğlum?
O harcasın, ben öderim.
Dükkan açtınız, siz zaten borçlusunuz. Benden aldığınız paralar nereye gidiyor? Sen geçen kartın ekstresi geçmiş diye benden bir sürü para aldın.
Medine anneciğim.
Sen sus Cansu.
Susmayacağım artık.
İyi, benden paraları alsın alsın gelsin sana yedirsin, ondan sonra ben susmayacağım. Ben de susmayacağım.
Vallahi ben onu zorlamadım. O kendi sevdiği için yaptı. Ki bu arada ne demek Konya'da yaşamak? Biz böyle mi konuştuk? Biz İzmir'de annemle birlikte yaşayacağız demedik mi?
Evet, ben annemin yanından ayrılmam.
Hah. Ya evlendikten sonra senin ailen ben olacağım. Artık annen, tamam annen hala olacak ama ailen ben olacağım artık. Ben neredeysem senin orada olman gerekiyor.
Ben, bence sen Cansucuğum onu bunu boş ver. Nerede İzmir'de yaşamayı, İstanbul'da yaşamayı hepsini boş ver de sen o kredi kartından yetmiş bin liralık harcama yapmışsın, onun hesabını bana bir ver.
Vermeyeceğim.
Ne demek vermeyeceğim ya?
Vermiyorum. Ben çünkü istemedim. O kendi isteğiyle yaptı. Ben kimseye zorla bir şey yaptırmadım.
İnsan, insan nasıl isteğiyle yapar? Ben onu anlamadım.
Ona, oğluna soracaksın onu.
Mehmet daha, Mehmet daha eve gidip de bir paket çay almış çocuk değil benim çocuklarım ya. Bilmezler, marketin yolunu bilmezler. Onu birinin kolundan tutup yani götürüp işte şunu al Mehmet, şunu al Mehmet, şunu al Mehmet, şunu da al, şunu da al diye tarif etmesi lazım.
Üç yaşında çocuk mu bu? Kendi koskoca adam olmuş, alamıyor mu? Ne demek öyle bir şey?
Almaz, almaz. Bu zamana kadar her şeylerini ben yaptım. Ben düştüm önlerine. Ben onlara daha bir gün demedim markete gidin şunu alın diye.
Bir dakika yani karışmayacaksın sen.
Cansu bir dakika. Medine Hanım bakar mısınız? Benim ağzımı açtırmayın artık, tamam mı? Yeter yani orada vır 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 yeter artık. Bizim kimsenin kartına ihtiyacımız yok. Mehmet kendisi gelmiş, Cansu'yu hatta zorlamış. Cansu gel bunları alalım şunları alalım diye. Tamam mı? Bizim hiç ihtiyacımız yok. Ne senin parana ne kartına.
Ya on... Ya yapma Hüsniye Hanım, Allah aşkına bir ay içerisinde yetmiş bin liralık alışveriş yapılır mı? İhtiyacın olmadı. Hadi Cansu zorladı, hadi Mehmet'e aldırttı. İnsan utanır utanır, alır oradan bir paket çay alır. Ne bileyim bir, bir küp şeker alır. Yani yirmi bin liralık alışveriş ne?
Ben yoktum yanlarında.
Ya bir susun ya.
Ben bilmem.
Ya susar mısınız artık? Gerçekten yoruldum ya. Yeter ya, İzmir'de yaşayacağız. Bu kadar, tamam mı?
İzmir'de de yaşanmayacak.
Kabul etmiyorsan da sus artık, yeter.
Ya nereye gidiyorsun yine?
Yaşanmayacak.
Yeter.
Aa.
Gel buraya.
Medine Hanım, beğendiniz mi yaptığınızı? Bravo, alkışlıyorum sizi. Tamam mı?
yetmiş bin liralık alışverişe az.
Pazar günü de gelmenize gerek kalmadı artık. Yeter.
Ben de çok gönüllü değildim gelmeye zaten.
Gelmeyin. Verilecek kızım yok size. Tamam mı? Artık hani bağlanıyorlarmış, arıyorlarmış ya. Onlara verin oğlunuzu.
Benim almaya niyetim yoktu ki zaten.
Aynen.
Oğlumun hatırına her dediğinize ha, ha, ha. Ama yeter, benimki de bir yere kadar. O alışverişi, o kartı gördükten sonra bitti, benim için de bitti.
Benim de vermeye niyetim yoktu da Mehmet'e acıdım, Mehmet'e. Tamam mı?
Anne ne diyorsun sen ya?
Oğluna acıdım ben.
Mehmet'in neyini acıyorsun sen ya? Mehmet acınacak halde mi de acıyorsun sen ya?
Sen gel de kapımızda yalvarırken görseydin halini. Acınacak haldeydi tabii ki.
O yalvarırken keşke bir video çekeydin de bir de ben göreydim. Benim benim oğlum asla kimseye yalvarmaz.
Keşke, keşke video, video çekseydin de sadece sen değil cümle alem görseydi. Sana da yazıklar olsun Mehmet. Nişanlının arkasında durmadın. Onu hiç savunmuyorsun. Annenin ağzına bakıyorsun. Sana da yazıklar olsun evladım. Tamam mı? Ben üzülmüştüm durumunuza. Size destek vermeye çalıştım. Ama artık destek falan vermiyorum. Pazar günü de gelmeyin oğlum. Tamam mı? Gelmeyin.
Medine, neye gülüyorsun bu kadar?
Ay vallahi gidişlerine gül.
Ay normal değil ya.
Oğlum kurtulduk.
Üstüme iyilik sağlık ya.
Vallahi eve gidince, Konya'ya gidince direkt bir şey dağıtacağım. Böyle başımızın üstünden bir ekmek falan çevirip dağıtalım yavrum ne olur.
Ne yapayım anne? İnceldiği yerden kopsun artık ya. Vallahi.
Aa!
Bir şey demiyorum.
Al yüzüğü al oradan, git kızın arkasından bir şey yap Mehmet ya. Allah aşkına ya, kız yüzük attı, siz burada ne yapıyorsunuz?
Derya Hanım ya görüyorsun burada beceriksizliğini mi sayayım, yaşı büyük onu mu sayayım? Hele o yetmiş bin liralık kart vallahi şuramda takıldı kaldı, gitmiyor, şuradan şuraya çıkmadı yani. İyi oldu annem, iyi oldu. O yetmiş bini biz bir daha kazanırız. Hiç sıkıntı değil, elleme gitsin.
Mehmet sen bakma. Yani bu böyle olmaz. Git, hepiniz fevri davranıyorsunuz. Sen git, sen git Cansu'nun peşinden. Git bir konuş. Böyle kararlar bu şekilde verilmez.